Hey, çabuk gidin evimin önünden. Çok ses yapıyorsunuz. Ben sizi çekmek zorunda mıyım? Gidin topunuzu başka yerde oynayın. Yoksa patlatacağım o topu.
Anne, Cemil amca neden hep kızgın? 2 sene önce eşiyle kavga ettiler. İkisi de birbirini çok seviyordu. Bir anda böyle oldu. Bir ayrılık olunca adam böyle oldu. Peki eşi nerede? Madem birbirlerini çok seviyorlar, neden barışmıyorlar? Eşi üst sokakta yaşıyor. Neden barışmadıklarını bilmiyorum kızım. Arkadaşlar, Cemil amca ile eşi Songül ablayı barıştırmam lazım. Songül teyzeyle konuşacağım. Ve onları barıştıracağım. Songül teyze. Cemil amca çok hasta. Hepsini sayıklıyor. Lütfen gel.
Ne? Nasıl? Ne zaman hasta oldu? İnanamıyorum. Lütfen hemen gidelim. Cemil canım, ah neyin var? Ne olur sana bir şey olmasın. Ben seni çok seviyorum.
Dur Songül, hiçbir şeyim yok. Ne oldu böyle?
Ama Nesly bana hasta olduğunu söylemişti. Kandırmış beni. Çok özür dilerim.
Ah, lütfen gitme. Gel. Ben de seni çok seviyorum. Ve artık çok özledim. Lütfen artık ayrılmayalım.
Gerçekten mi? Seni çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Ama önce o bacaksıza bir gününü göstermeliyim. Nesly, gel bakalım buraya. Nereden geldi aklına böyle bir şey, söyle bakalım.
İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Annem söyledi. Ben de siz mutlu olun diye böyle bir şey yaptım. Ve görüyorum ki çok mutlusunuz.
Çok teşekkür ederiz Nesly. İkimiz de yaptığımız çocukluğun farkına vardık. Bize çok büyük bir şey öğrettin. İyi ki varsın güzel kızım.
Arkadaşlar, artık Songül abla ve Cemil amca çok mutlular. Videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olun. Sizi çok seviyorum.